Televizyonda uzmanlar Bursa'mızın da içinde yer aldığı her an beklenen bir Marmara depremini beklediğimizi, buna karşı yerel yönetimlerin tedbir ve önlem alması gerektiğini her, her gün televizyonlarda duyuyoruz, işitiyoruz. Burası valilik tarafından belirlenmiş aynı zamanda depremde acil toplanma alanı. Şimdi burada yarın öbür gün beklenen Marmara depreminde buraya biz bina dikersek bu mahalleli nerede toplanacak? Zaten yeteri kadar toplanma alanımız yok. Zaten yeteri kadar yeşil alanımız yok. Zaten yeteri kadar çocuk oyun parklarımız yok. Zaten yeteri kadar sosyal donatı alanlarımız yok. Ama görüyoruz ki Osmangazi Belediyesi bunları çoğaltacağına binaları çoğaltmaktan taraf. Biz bina değil park istiyoruz.
Muhtarımızın ve mahalle sakinlerimizin bize de ulaşmasıyla ben de eski bir Kükürtlü Mahallesi sakini olarak, ki annem hala Kükürtlü Mahallesi'nde yaşıyor, buradaki parkın, yeşil alanın binaya çevrilmesinin son derece yanlış, gereksiz ve her tarafın betonlaştığı böyle bir dönemde de çok anlamsız olduğunu ifade etmek istiyorum. Şehir merkezlerinde o kadar önemli olduğu bu dönemde otuz yıldır kullanılan bu mahalledeki çocuğundan yaşlısına, gencine herkesin istifa, istifade ettiği bir yeri ne oldu da dört yüz metrekareden nasıl bir rant çıkacak da bir inşaat ruhsatı verme yoluna gitti? Belediye başkanına buradan soruyorum. Osmangazi'nin bütün işi bitti de, bütün dertleri çözüldü de şu parkın imara, ranta açılmasına mı geldi sıra? Bu işleri bırakın. Mahallelerin isteğini, burada yaşayan ve bu parka en çok ihtiyacı olan ve hakkı olan Kükürtlü Mahallesi'nin Nasrettin Hoca Parkı'nı güzelleştirin. Etrafını restorasyonunu yapın ama asla imara açmayın, ranta kurban etmeyin.